İl başkanlığı döneminde sık sık karşı karşıya gelen İzmir CHP'nin eski il başkanı Tacettin Bayır'la Karabağlar Belediye Başkanı Sıtkı Kürüm, kaderin garip garip cilvesi komşu oldular. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyiz. Efendim, Karabağlar Belediyesi'nin Yeşillik Caddesi'nde satın aldığı ve yeni hizmet binasıyla Tacettin Bayır'ın ekmek teknesi hemen yan yana. Tezcan Ekizler'in ve Sercan Yazıcı'nın özel haberi.
Biz 15 aydır birlikte çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi ben bu göreve görevlendirilerek geldim. Benim bir talebim yoktu.
Benim kafamda bazı isimler var ama benim adayım Tacettin Bayır değil.
CHP İzmir eski il başkanı Tacettin Bayır'la Karabağlar Belediye Başkanı Sıtkı Kürüm bir zamanlar bu sözlerle karşı karşıya gelmişti.
Siyaset arenasında karşı karşıya gelmelerine alışkın olduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi eski il başkanı Tacettin Bayır ile CHP'li Karabağlar Belediye Başkanı Sıtkı Kürüm bu sefer Karabağlar Belediyesi'nin Yeşillik Caddesi'ndeki yeni binasında komşu oldular.
Ege Haber ekibine iş yeriyle karşı karşıya olan Karabağlar Belediyesi'nin yeni binasını gösteren Bayır'a Kürüm'le yaşadıkları söz düellolarını hatırlatıyoruz.
Sonuçta Karabağlar Belediye Başkanı bir görev yapıyordu. Ben de bir görev yapıyordum. Zaman zaman anlaşamadığımız durumlar oldu ama birçok kez anlaştık. Şimdi evet, belediyenin tahmin ediyorum Fahrettin Altay'daki bir yerini satarak buradaki binayı aldılar. Çok büyükçe bir bina. Eski burada alışveriş merkezi burası. Komşu olduk. Karşılıklı görüşeceğiz. Geçen de karşılaştık hatta. Komşum ne yapıyorsun, hayırlı işler falan. Hoş geliyorsunuz dedim ben de. Komşu olduk sırt sırta. Buradan selamlaşacağız artık zaman zaman.
Aranızdaki sular durulur mu burada?
Aramızda herhangi bir problem olduğunu ben düşünmüyorum. O da düşünmüyor. Zaman zaman bir araya geliyoruz, yemek de yiyoruz. Bir sıkıntı yok.
Acaba bu komşuluk Tacettin Bayır'ın aklına başkan adaylığını getiriyor mu? İşte CHP İzmir'in eski patronunun cevabı.
Ben böyle bir şey şu anda düşünmüyorum. Ortalıkta böyle dedikodular var, gelen giden insanlar var. Ben böyle bir şey henüz kimseye telaffuz etmedim belediye ile ilgili. Ben partiliyim. Partimin sıkıntıda olduğu herhangi bir alanda partim bana görev verirse bu işi yapacaksın diye o zaman belki düşünebilirim ama şu anda ben adayım diye ortaya çıkmış birisi değilim.
Bakalım Kürüm'le Bayır'ın komşu olmaları aralarındaki fırtınaları durdurur mu? Bekleyip göreceğiz.